Selam arkadaşlar. İsmim Rengin. Bu da Gökçe. Onunla aynı liseye gidiyorduk. İyi arkadaş olduğumuz dönemde çok sık görüşürdük. Okuldan sonra bizim eve ya da onların evine giderdik. Ailelerimizin maddi durumu çok iyiydi. Hafta sonları alışverişe çıktığımızda birbirimize hediyeler alırdık. Yazın birlikte seyahatler yapardık. Gökçe'nin ailesi hala çok zengin. Benim babamsa maalesef iflas etti. Borçlarını ödeyebilmek için tüm mal varlığımızı satmak zorunda kaldı. Harika bir evimiz vardı. En son o da satılınca küçük bir apartman dairesine taşındık. Gökçe bir hafta sonra bizi ziyarete geldi. Ona evi gezdirirken tek kelime etmeden etrafa bakıyordu. Ev küçük demiştim ama burası gerçekten çok küçük. Benim odam bile bu evden daha büyük olabilir, dedi. Yüzündeki küçümseme ifadesini fark ettim. Ama yok canım, bana öyle gelmiştir diye düşündüm. Gökçe, evi mobilyalı mı kiraladınız? Çok eski görünüyorlar. Ayrıca birbirleriyle çok uyumsuzlar, deyince yanılmadığımı anladım. Beni küçümsüyordu. Bunu ondan hiç beklemezdim. Evet, artık zengin değildik. Ama ben hala aynı Rengin'dim. Fakir veya zengin olmam onun için ne fark ederdi ki? Odama geldiğimizde yatağa işaret ettim. Sen otur, ben içecek bir şeyler getireyim, dedim. Gökçe yatağa baktı. Sanki kirliymiş gibi elleriyle oturacağı yeri temizledi. Adeta iğreniyor gibiydi. Böyle bir evde yaşayabileceğinden emin misin? Ben senin yerinde olsam babama çok kızardım, dedi. Babama neden kızayım ki? Bana bu yaşıma kadar çok güzel bir hayat yaşattı. Elinde olmayan şeyler yüzünden onu suçlamak haksızlık olur. Bu herkesin başına gelebilir. Hatta sizin bile, diye cevap verdim. Gökçe bunun üzerine babanı neden koruduğunu anlayamadım. Alınma ama benim babam seninki gibi beceriksiz değil. Beni böyle bir duruma düşüreceğini hiç sanmıyorum, dedi. Bu kadarı da fazlaydı. Gökçe, sözlerine dikkat etsen iyi olur. Babama hakaret edemezsin. O çok iyi bir insan, cevabını verdim. Tartışmamızdan kısa bir süre sonra Gökçe gitti. Hiç beklemiyordum ama ertesi gün okulda yanıma geldi. Rengin, kusura bakma. Sen benim en iyi arkadaşımsın. Dünkü lafları sırf seni düşündüğüm için ettim, diyerek benden özür diledi. Hatasını anladığını sandığım için onu affettim. Ancak kısa bir süre sonra yanıldığım ortaya çıkacaktı ve Gökçe beni bir kez daha hayal kırıklığına uğratacaktı. Akşam annemle mutfakta yemek hazırlıyorduk. Babam işten geldi. Önce annemi, sonra beni öptü. O günlerde iki işte birden çalışıyordu. Gündüzleri çalıştığı işten çıkıp eve geliyordu. Akşam yemeğini bizimle yiyordu. Sonra da ikinci işine gidiyordu. Bu iki iş yeri eve uzaktı. Fakat birbirlerine çok yakındı. Baba, o kadar yolu yemeği evde yemek için mi geliyorsun? Dışarıda bir şeyler atıştırsana, dedim.
Babam, o kadar yolu evde yemek yemek için gelmiyorum. O kadar yolu sizinle, yani ailemle birlikte yemek yemek için geliyorum diye cevap verdi. Annem, hayatım çok yoruluyorsun. Bence tek bir işte çalışsan da geçinebiliriz deyince babam bana baktı. Rengin'in iyi bir üniversiteye gitmesini istiyorum. Bu yüzden bir işte ailem, bir işte de kızım için çalışıyorum cevabını verdi. Bunu duyunca annem de ben de çok duygulandık. Ertesi gün matematik sınavımız vardı. Gökçe sabah yanıma geldi. Sabaha kadar ders çalıştığı için gözleri balon gibiydi. O halini görünce üzüldüm. Notların zaten çok iyi. Kendini neden bu kadar zorluyorsun diye sordum. Gökçe gülümseyerek okul birincisi olmaya karar verdim dedi. Kızım, sendeki hırsa inanamıyorum. Öyle bir şey olursa konuşma filan hazırlaman gerekecek. Bir de onunla mı uğraşacaksın deyince Gökçe'nin gözleri parladı. Zaten tam da onun için okul birincisi olmak istiyorum. Düşünsene, ilham verici bir konuşma yapsam, sonra da babama bakarak teşekkür etsem, o da gözyaşlarını tutamayıp ağlasa harika olmaz mı? Dedi. Gökçe'nin bunu neden istediğini anlayabiliyordum. Gökçe henüz bebekken annesiyle babası boşanmış. Annesi ne yazık ki Gökçe'yi bırakıp ortadan kaybolmuş. Şu an nerede olduğunu bilen yok. Onu terk ettiği için annesinden nefret ediyordu. Babası onun her şeyiydi. Okulu birincilikle bitirip o konuşmayı babası için yapmak onu gururlandırmak istiyordu. Kafasına koyduğu her şeyi yaptığını bildiğim için eminim bunu da başaracaktı. Gökçe sınavdan sonra bu hafta çok yoğun geçti. Bizim evde pijama partisi yapalım mı? Eski okulumdan da birkaç arkadaşımı çağırırım deyince çok iyi olur. Biraz kafamızı dağıtırız diye cevap verdim. Cumartesi günü Gökçelerin evine gittiğimde iki arkadaşını davet ettiğini gördüm. Daha önce onlarla tanışmamıştım. Her pijama partisinde olduğu gibi uyumadan önce kurabiye ve süt eşliğinde sohbet ediyorduk. Gökçe bana bakarak, Rengin, bu konunun seni üzdüğünü biliyorum ama senin iyiliğin için Yasmin ve Melis'in de fikirlerini sormak istiyorum, dedi. Gökçe'nin neden bahsettiğini anlamamıştım. Gökçe sonra kızlara döndü. Arkadaşlar, yarın sabah uyandınız. Babanız size tüm paramızı kaybettik. İkinci el eşyalarla döşenmiş küçücük bir eve taşınıyoruz, dedi. Bu durumda babanıza, canım babacığım, bu harika bir haber, hadi hemen taşınalım mı dersiniz? Yoksa babanıza bunun hesabını mı sorarsınız? İnanılmaz şaşırmıştım. Gökçe bu konuyu neden açmıştı ki? Ayrıca yeni tanıştığım birileriyle özel hayatımı mı konuşacaktım? Kızların bir şey demesine fırsat vermeden, Gökçe saçmalıyorsun. Bu seni neden bu kadar ilgilendiriyor? Dedim. O da bunun üzerine, çünkü benim haklı olduğumu kabul etmelisin. Senin fakir hayatı yaşaman beni üzüyor. Bunun tek sorumlusu baban. Ama sen bunu göremiyorsun ve hala onu koruyorsun cevabını verdi.
Ayağa fırladım. Gökçe, bana bir taksi çağırabilir miyiz? Eve gitmek istiyorum, dedim. Gökçe küçümseyen bir tavırla, çağırayım tabii ama taksiye verecek param var mı? Deyince koşarak odadan çıktım. Gökçe ile arkadaşlığımız o gece bitti. Çok üzülsem de elimden gelen bir şey yoktu. Bu noktaya getiren oydu. Sonrasında bir daha hiç konuşmadık. Zaten okul çok yoğundu. İkimiz de derslerimize konsantre olduk. Gökçe ondan bekleneceği şekilde okulu birincilikle bitirdi. Artık arkadaş değildik. Ama yine de onun adına sevinmiştim. Mezuniyet töreninde yapacağı konuşmayı da merak ediyordum. Mezuniyet günümüz nihayet geldi. Tören okulun futbol sahasında yapılıyordu. Biz öğrenciler cübbelerimiz ve komik şapkalarımızla bir kenardaydık. Aileler için sandalyeler konmuştu. Tabii sahne ve kürsü de vardı. Önce okul müdürümüz ve bazı öğretmenler konuştu. Sonra sıra okul birincisinin yapacağı konuşmaya geldi. Gökçe'nin ismi anons edildi. Ödülünü alırken nedense dikkati çok dağınıktı. Sürekli etrafa bakınıyordu. Ayrıca hiç mutlu görünmüyordu. Gökçe konuşmasını yapmak üzere kürsüye çıktı. Hazırladığı konuşmayı kağıttan okuyordu. Tam da tahmin ettiğim gibi birinci cümleden itibaren babasından bahsetmeye başladı. Onu çok sevdiğini, tüm başarısını babasına borçlu olduğunu söyledi. Ancak nedense ruhsuz bir şekilde konuşuyordu. Bir an evvel bitirip kürsüden inmek ister gibi bir hali vardı. Aniden sustu ve gözlerinden yaşlar boşaldı. Tekrar konuşmaya başladığında artık kağıttan okumuyordu. Bu konuşmayı aylar önce hazırlamıştım. Ama devam etmek istemiyorum. Çünkü mezuniyet konuşmamı adadığım babam şu an burada yok. Peki neden yok biliyor musunuz? Önemli bir iş toplantısı varmış. Ona bugünün çok önemli olduğunu, mutlaka gelmesi gerektiğini söyledim. Üniversite mezuniyetine gelirim. Lise bence o kadar önemli değil, dedi. Israr edince farkında değilsin ama para böyle kazanılıyor. Bu toplantıya katılmam lazım. Sen sorun çıkarma. Ben de sana bunun karşılığında pahalı bir mezuniyet hediyesi alayım, dedi. Oysa benim tek istediğim mezuniyet hediyesi babam. Fakat o bunun farkında değil. Aslında hiçbir zamanda farkında olmadı. Babam hep bana aldığı hediyelerin yeterli olduğunu sandı. Gökçe bunları söyledikten sonra kürsüden inip koşmaya başladı. Hepimiz şok olmuştuk. Dayanamadım. Ben de peşinden koştum. Onu bir ağacın dibine çömelmiş ağlarken buldum. Yanına oturdum. Kafasını kaldırdı. Beni görünce bana sarıldı ve daha da şiddetli ağlamaya başladı. Rengin, ben senin babanla olan ilişkini çok kıskanıyordum. Bu yüzden de seni babana düşman etmek istedim. Çünkü onun seni çok sevmesini, ailesine çok önem vermesini inanılmaz kıskanıyordum. Ben kötü bir insanım. Elime fırsat geçince babanla olan ilişkini bozmaya çalıştım.
Bu söyledikleri beni çok şaşırtmıştı. Yine de onu anlıyordum. Gökçe hem anne hem de baba sevgisinden yoksun kalmış biriydi. Bu yüzden de beni kıskanması normaldi. Aynı durumda olsam belki ben de benzer bir ruh halinde olacaktım. Ona sarıldım. Evet, denemişti ama bana zararı dokunmamıştı. Çünkü babamla aramızdaki bağın ne kadar güçlü olduğunu ve bu ilişkiyi bozmaya kimsenin gücünün yetmeyeceğini anlayamamıştı.